Herkese iyi akşamlar Serbestiyet'ten. Lütfen yayınımıza başlamadan önce ben bir hatırlatma yapayım. Kanala abone olun, eleştirilerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı elbette ki bekliyoruz. Ve Türkiye'nin yaşadığı zam yangınını konuşmaya devam ediyoruz. Hayatımızın en ince ayrıntısına kadar bu zam yangınını yarattığı acıyı hissediyoruz. Nasıl hissediyoruz? Markete gidiyoruz. Etiketler sınır tanımıyor. Her gün etiket değiştiren marketteki çalışanlar da mutsuz. Arabaya benzin koyamıyoruz. Hastaneye gidemiyoruz. Gitsek doktor bulamıyoruz. Bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da sağlık çalışanlarının ücretlerinde bir tabanında bir artış olmalı çıkışı yapması da dikkat çekti benim açımdan, gerçekten öyle. Bugün Ankara'da yine mecliste bir olağanüstü toplantı vardı. Akbelen ormanlarının neden kesildiğine ilişkin soruşturalım, bu konuyu konuşalım dedi muhalefet. Evet, toplandılar ama AK Parti ve MHP oylarıyla bir görüşme, olağanüstü bir görüşme yapılması reddedildi. Yani AK Parti ve MHP, yani Cumhur İttifakı bunu konuşmak istemiyor. Aslında Cumhur İttifakı'nda da zam konusunda farklı tartışmalar, farklı görüşler var. Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcılarından Selçuk Geveli geçen hafta bu yayında biz bu zammı kaldıramıyoruz, kabul etmiyoruz dedi ve itirazını da yükseltti partisi adına. Sonrasında da açıklamalar yine Fatih Erbakan'dan geldi. Bugünkü yayınımızda yine evet bu konunun üzerine gidiyoruz. Çünkü hayatımız elden gidiyor. Gemi batıyor mu? Evet, battık diyen, Ankara kulislerinde battık diyen çok ciddi üst düzey bürokratlar var. Ne yazık ki bunları söylemekten ben de hiç hoşnut değilim ama gerçekleri konuşmak zorundayız. DEVA Partisi milletvekili, Balıkesir milletvekili ve ekonomik kalkınma, refah seviyesi konularında da herkesin, daha doğrusu bu ekonomi meselelerinde çalışan, hayatın etkileri, hayatın bu tufandan nasıl etkilendiği üzerine kafa yoran herkesin yakından tanıdığı bir isim. Burak Dalgın konuğum olacak. Ben hemen kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Bu hayat pahalılığının, bu yangının, bu tufanın içinde enflasyon durdurak bilmiyor.
Merhaba.
Benzine zam yağıyor, her şeye zam geliyor. Merkez Bankası da yıl sonu enflasyonunu %58'e yükseltti. %22.3'tü. Yanılıyorsam beni düzeltin Burak Bey. Bir şeyler yapılıyor. Merkez Bankası'nda başkan yardımcıları da değişti. Ama işler yolunda gitmiyor. Gerçi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kabine toplantısı sonrasında Sabit ve dar gelirli herkese sesleniyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu sorunlar gelip geçicidir dedi. Burak Bey, bununla başlayayım. Gelip geçici bir şey mi yaşıyoruz? Ne yaşıyoruz biz? Sizden bu soruyu yanıtlamanızı isteyeceğim ilk olarak.
Ya aslında bunu çarşıya, pazara çıkan, benzin alan, süpermarkete giden bütün vatandaşlarımız bu sorunun cevabını biliyor. Her hafta bir önceki haftadan daha fazla para ödüyoruz. Benzin, mazot her şeyin içine giren en büyük gider kalemlerinden bir tanesi. Ya kendiniz alıyorsunuz ya da aldığınız ürünlerin taşıması itibariyle fiyatını ödüyorsunuz. Seçimden beri aşağı yukarı bunlar iki katına çıktı. Seçim olduğu gün benzin 20 liraydı. Bugün 36-37 liraya geldi. Yani neredeyse ikiye katlandı. Bence bu çok güzel bir örnek. Şöyle, bir benzin fiyatını ne etkiler? Bir, dünyadaki petrol fiyatları etkiler. İki, döviz kuru etkiler. Üç, vergi etkiler. Şimdi buna baktığımızda aslında bunun sorumlusunun kim olduğunu görüyoruz çok iyi bir şekilde. Dünyadaki petrol fiyatları artmış mı? Artmamış.
Evet.
Döviz kuru artmış mı? Artmış. Yani 18-20 liralardaki döviz kuru, dolar kuru 27 liraya çıkmış. Yani %35-40 civarında bir artış var seçimden bu yana. Demek ki siz seçime kadar dövizi baskılamışsınız, baskılamışsınız, baskılamışsınız. Sonra birden küt diye fırlamış. Yani çok alıştık maalesef bu %35, %40'lara da bunlar inanılmaz rakamlar. Yani birincisi döviz kuru başarısızlığınız yüzünden yukarı çıkmış. İkincisi de vergiyi arttırmışsınız. Yani dünya emtia fiyatları değişmemiş. Sizin tutamadığınız döviz kuru ve arttırdığınız vergilerle vatandaşın sırtına binmiş. Tekrar ediyorum, bu sadece arabası olan vatandaş için değil. Otobüse binerken toplu taşımaya zam geliyor. Siz çarşıdan pazardan karpuz alırken onu taşıyan kamyona zam geliyor. Bütün hayatı etkiliyor. Bunun da iki tane sorumlusu var. Tutulamayan döviz kuru, arttırılan vergiler. Şimdi tabii bu çok büyük bir başarısızlığın göstergesi aslında. Çünkü devlet önce kendisi tasarruf etmesi gerekirken ne yapıyor? Gidiyor vatandaşın boğazına basıyor. Bu büyük bir sıkıntı aslında. Yani vatandaştan bir fedakarlık istemeden önce devletin önce bir kendisine bakması lazım, değil mi? Ben ne yapıyorum diye, ben ne yapabilirim diye.
Evet.
Onun ötesinde bilhassa ücretli kesim, orta direk diyelim ona, en temel milletimizin çimentosu olan, her ülkenin kalkınmasının da dinamosu, demokratik hukuk devleti talebinin de taşıyıcısı, ülkenin çimentosu olan orta direk eriyor, sürekli eriyor. Bu çok büyük bir sıkıntı. Hakikaten beka meselesi arayanlar bir buraya baksın. Türkiye'nin beka meselesi orta direğin erimesidir. Orta direk nasıl eriyor? İmkanlarla, fırsatlarla ve hürriyetlerle eriyor. Dilerseniz bunu birazcık açalım. İmkanlar derken aldığı ücret zamlara yetişmiyor. Ücretler böyle adeta merdivenleri basamak basamak çıkıyor. Fiyatlar böyle küt diye asansörle yukarı çıkıyor. Nefes nefese arkadan koşturuyor ücretli kesim. Yetişemiyor fiyat artışlarına.
Fırsatlar ne? Yıllarca benim çocukluğumdan beri iki anahtardır orta direğin hedefi. Bir ev, bir araba alayım. En azından ilerleyen yıllarda rahat edeyim, budur. Şimdi ev, araba meselesi artık bir hayal olmaktan bile çıktı. Evler oldu 3, 4, 5 milyon lira, arabalar oldu 1 milyon liradan fazla. Nasıl insanlar bunu şey yapacaklar, biriktirecekler? İkincisi bu da ciddi bir sıkıntı haline geldi. Üçüncüsü de hürriyetler. Klasik bir tweet'i yazıyorum yazıyorum siliyorum demeyle özdeşleşen bir şekilde aslında bu meselenin ortaya çıktığını görüyoruz. Yani imkanlar, fırsatlar ve hürriyetlerle orta sınıf baskılandı. Neticede de tabii bu yaşadıklarımızı yaşıyoruz.
Yani şimdi bunları yaşıyoruz. İşte en temel sorunumuz gıda enflasyonu. OECD'nin gıda enflasyonuna ilişkin Haziran ayı sonuçları da açıklandı. En yüksek ülke Türkiye çıktı.
Açık ara ülke. Açık ara.
Evet, hem de %53.9 Türkiye. Mesela ikinci sıradaki Macaristan'ın gıda enflasyonu 29.3 çıkıyor. Bu farkı kapatmamız çok zor, çok zor.
Üçüncüye bakarsanız da %10 çıkacak. Yani öyle bir açık ara şampiyonluk var. Açık ara bir rezalet var orada yani.
Evet, yani şimdi biz derin bir açlığa, korkunç bir yoksulluğa sürükleniyoruz. Görüntü o. Peki bir taraftan da rasyonel politikalara döndük diyen Mehmet Şimşek var. Demek ki rasyonel politikalara dönülmemiş. Neden döviz kuru baskılanıyor? Neden faizler artırılmıyor sizce?
Ya o işin bir parçası, tabii bu bir makine gibi düşünmek lazım bütün bu ekonomiyi. Dişlilerin aynı anda çalışması lazım. Tek bir dişliyi siz döndürdüğünüzde diğer dişliler çalışmıyorsa sizin makineniz işlemez. Bu kadar açık. Yani tek bir faiz ya da tek bir vergi politikası çok büyük parçanın bir bileşeni olarak bir anlamı var. İşte faizleri biraz yükseltirim ama çok da yükseltemem. Vergilerle işte şöyle oynarım ama böyle olmaz. Enflasyonu işte kadar açıklarım ama vatandaşın hissettiği enflasyon daha azdır falan gibi böyle bir iki arada bir derede bir kalmışlık var. Çünkü bunu yapmak için iki tane şeye ihtiyaç var. Bir tanesi kapsamlı bir program tasarlayacaksınız. Her şeyi kapsayan kalkınma programı. İkincisi bunu uygulayacak siyasi iradeniz olacak. Şimdi benim gördüğüm şu anda bir orta vadeli program yok ortada. Bir takım temenniler var ki Sayın Bakan'ın temennilerinin hepsine de katılıyorum. İnşallah başarılı da olur. Yani rasyonel olacağız, şeffaf olacağız, dünya standartlarında olacağız, öngörülebilir olacağız gibi. Bizim de hep söyleye geldiğimiz temenniler. Ama öbür taraftan bunları uygulayacak bir siyasi irade var mı sorusu ciddi bir soru işareti. Mesela TÜİK istediği enflasyon verisini, doğru gördüğü enflasyon verisini açıklayabilir mi bilmiyoruz. Merkez Bankası uygun gördüğü faiz oranını belirleyebilir mi? Bilmiyoruz. Bunların acaba bu işlere ihtiyacı var mı? İzin ihtiyacı var mı? Yoksa bunların ciddi bir kendi icra kapasiteleri var mı? Bir bunu görmemiz lazım. Burası ciddi bir soru işareti. Diğeri de dediğim gibi Türkiye'nin bir kalkınma seferberliğine ihtiyacı var. Bunu daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştim hep. Bu kalkınma konusunun çok üzerinde duruyorum.
Evet.
Çünkü ekonomiyi biz hep Tartışmaların %80'i %90'ı döviz, faiz, borsa, kur etrafında dönüyor. Tamam, önemli ama bu meseleyi tamamen çözmüyor. Bizim hakikaten üretimimizi arttırmamız, ihracatımızı arttırmamız, istihdamımızı arttırmamız lazım. Reel ekonomiyi biz kanatlandırmadan uçağı kaldıramayız. Yani şöyle düşünelim. Bütün bu makroekonomiyle ilgili konuştuğumuz her şey uçağın kalktığı pist. Pistin düzgün olması lazım. Tabii ki orada bir eksik gedik olmaması lazım. Çukurlar olmaması lazım. Ama uçağın kalkması için uçağın motorunun iyi olması lazım. Uçağın motorunda da bir sürü başka şeye ihtiyaç var. Onlar hiç konuşulmuyor dikkat ediyorsanız. Yani teknoloji orada, ihracat orada, üretim kapasitesi orada, yatırım çekmek orada. Bunlar konuşuluyor mu? Pek konuşulmuyor yani. Esas büyük eksiğimiz de bu diye düşünüyorum.
Evet, konuşulmuyor. Sorunlarımız konuşulmuyor ne yazık ki ve bu sorunlar gelip geçici diyen bir Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Ve doğrudan vergilerde artış sinyali veriyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. İşte Sağlık Bakanı diyor ki tavan ücretleri artmalı sağlık çalışanlarının diyor. Biz çok kötü bir sürecin içinde ilerlerken peki halkın ne yapması gerekiyor? Çünkü muhalefete karşı da çok mutsuz ve hayal kırıklığı yaşayan bir halk var. Bu gerçekten biz ne yapalım? Nasıl sesimizi duyururuz? Hani medya işliyor, medya anlatıyor bir taraftan ama biz gerçekten ne yaparsak hayat pahalılığına karşı kendimizi korumuş oluruz. Siz ne dersiniz halkın bu sorularına karşı? Eminim siz de muhatap oluyorsunuz.
Bu tabii çok zor ve önemli bir soru. Orada da muhalefet olarak bizim iyi bir sınav vermediğimizin de göstergesi ya da yeterince iyi bir sınav vermediğimizin de göstergesi. Çünkü muhalefet partilerinin görevi, en temel görevlerinden bir tanesi vatandaşın bu anlamdaki tepkilerini, beklentilerini dile getirmek ve buna çözüm oluşturmak. Demek ki burada daha fazla çalışmamız lazım. Vatandaşın da bizi daha çok ittirmesi lazım. Sizi de bu arada, yani medya mensuplarını da daha çok ittirmesi lazım. Reel konularla alakalı. Şu anda tartışılan meselelere bir bakalım. Türkiye'nin gündemine şöyle bir bakalım. Reel gündemle alakalı gerçek vatandaşın sokaktaki gündemiyle siyasetin gündemi, medyanın gündemi arasında bir uçurum var. Ben inanamıyorum. Yani çarşıda, pazarda, sokakta vatandaşlar sürekli iç içeyim doğal olarak. Oradaki gündemle siyasi gündem arasında muazzam bir uçurum var. Bunların ikisini bizim birleştirmemiz lazım. Mesela ben daha dün buğday fiyatlarıyla mazot fiyatlarını mukayese etmeye çalıştım. Daha önce dedim ki Türkiye'nin dünya şampiyonu olduğu, Türkiye'nin dünyada en fazla ürettiği fındıkta %70, kirazda %25, kayısıda %20, üzümde %5. Bunların hepsi Türkiye dünyanın en fazla, en büyük üreticisi. Bunları bizim vatandaşımız alabiliyor mu? Alamıyor. Çarşıdaki pazarda, ben pazara gittiğimde gördüğüm sorun bu. Kayısı fiyatına, kiraz fiyatına bakınca 2 kere, 3 kere, 4 kere düşen insanlar, karpuzun kilosuna 15 lira veren bir millet. Bunu yiyemeyen bir vatandaşın en temel meselesi bu. Ben bunu dile getirmeye çalışıyorum. Başka da mutlaka dile getirmeye çalışanlar vardır. Vatandaşlarımızdan benim talebim iki tane şey. Birincisi, Siyasetçileri, medyayı lütfen benim reel meselelerimi dile getir şeklinde baskılasınlar. Baskı olmadan bu iş olmaz. Birincisi bu. İkincisi hükümetten talep edecekler. Yani diyecekler ki ya kardeşim benim paramla bu işi yapıyorsun, yapma. Yeni bir lüks uçak almanı istemiyorum. Benden fedakarlık bekliyorsan daha fazlasını senden görmem lazım. Sen şuna para harcıyorsan, şu sarayı yapmaya, işte bu uçağı almaya, bu lüks binayı dikmeye harcıyorsan harcama, ben bunu istiyorum. TÜİK daha fazla şeffaf olsun. Yani kamu kurumlarına da bunu beklesinler. Bizde piramit neredeyse ters çalışıyor Hilal Hanım. Çok enteresan yani. Aslında patron olan seçmen, vatandaş, millet. Bunun hizmetkarı olan devlet ve dolayısıyla muhalefet partileri, siyasetçiler. Bizde bu olay birazcık tersine dönmüş durumda. Vatandaş adeta böyle bir aman lütfen falan der noktasında. Halbuki tam tersi, vatandaşın dirayetli bir şekilde kendisini temsil edenlerden, yani iktidardan ya da temsil etme talebinde olanlardan, muhalefetten net bir şekilde talebini söylemesi lazım.
Evet.
İttirmeye devam etmesi lazım diye düşünüyorum.
Yani şimdi motorlu taşıtlar vergisi iki kat ödenecek.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'nden hani iptal kararı çıkar mı çıkmaz mı bir taraftan onu bekliyoruz. Ama şimdi Ağustos'ta bir ödeme var. O ödemeyi yapalım mı yapmayalım mı diye herkes birbirine soruyor.
Evet.
İşte mesela benim birisinden aldığım bir öneri şuydu. Bankadan dekontu tüm haklarım saklı kalmak kaydıyla ödeyin ama dekontu öyle alın. Yani biraz da halkın hani rehberliğe de ihtiyacı var. Neyi nasıl yönetsinler? Yani bu hayat pahalılığını nasıl yönetsinler? Çünkü gerçekten tasarrufla olmuyor bu iş.
Yok, bu tasarrufla falan olamaz. Bu mümkün değil.
Tasarrufla olmuyor bu iş.
Tasarrufla
Her gün tuvalet kağıdına zam geliyor. Her gün suya zam geliyor, ekmeğe zam geliyor. Yani o halkı nasıl bilinçlendireceğiz? Siyasetin de hani belki de mutlaka bu soru üzerine düşünmesi gerekiyor.
O doğru. Söylediğiniz mesela çok güzel bir örnek. Yani yükümlülüklerden kaçmayı ben tabii ki tavsiye etmem. O benim görevim de değil, rolüm de değil, haddim de değil. Ama yükümlülükleri yerine getirirken bu kayıtları düşmek, sonra ödedikten sonra bunu paylaşmak, sosyal medyada yaymak veya kamunun yaptığı yeni bir harcamaya bunu ifade etmek, ne yapıyorsunuz siz demek önemli. Mesela bir örnek vereyim. Motorlu taşıtlar vergisi dediğiniz için söylüyorum. Duble MTV'nin, duble motorlu taşıtlar vergisinin beklenen getirisi 33 milyar lira falan aşağı yukarı. 33 milyar TL. 30-33. Şimdi orada bunu bir zihnimize bir not edelim. Sonra birkaç ay önceye gidelim. Deprem sonrası, deprem faciası, tekrar Allah'tan rahmet diliyorum 6 ay önce kaybettiğimiz vatandaşlarımıza. Hatırlarsanız bir yardım kampanyası yapılmıştı. 115 milyar lira para toplandığı ifade edilmişti. Böyle büyük bir televizyon şovuyla depremden 2 hafta kadar sonra. Şimdi orada çok garip bir durum vardı. Birincisi paranın %80'i devletin devlete borç ödemesiydi değil mi? Mesela Merkez Bankası devlete para bağışlıyor falan. Nasıl sağ cepten sol cebe. Bu bir garabetti zaten. Bunu bir geçiyorum. Ama onun ötesinde buradaki paraların bir kısmı ödenmemiş Hilal Hanım. Oraya bağlananlar şu kadar bağışlıyorum, bu kadar bağışlıyorum diye bol keseden söyleyenler bu parayı ödememişler. Ödenmeyen para ne kadar? 30 milyar lira.
Yani o şovda tahsil edilemeyen deprem parası kadar parayı bizden duble MTV ile almaya çalışıyor devlet. Mesela bunun net bir şekilde ifade edilmesi lazım. Ben bunu daha önce de söyledim. Burada da sizin vesilenizle söylüyorum. Bunu bir vatandaşlarımız bir söylesin bakalım. Ya kardeşim sen orada atıp tutan şov yapanlardan alamadığın parayı benden niye duble MTV ile alıyorsun? Hadi bakalım yani. Yani şunun bir bilincine varmamız lazım. Devletin parası diye bir şey yok. Para milletin parası. Bizim paramız. Sizin paranız. Bizi izleyen arkadaşlarımızın parası. Devletin parası dediğimiz şeyin sadece ve sadece iki tane temel kaynağı var. Büyük kaynağı var. Ya vergi toplayacak, vergileri arttıracak ya borçlanacak, faiziyle beraber ödeyeceğiz. İkisini de biz ödüyoruz. O yüzden bu ödemeleri yaparken iki kere düşünelim. Bunu ittirelim. Bilhassa da ücretli arkadaşlarımızdan da rica ediyorum. Ücretli çalışan herkesten aşağı yukarı 16 milyon ücretli çalışan vatandaşımız var. Lütfen bordrolarına baksınlar. Bordrolarına yeterince bakmıyorlar. Cebine 100 lira para giriyorsa bordrosunda aslında 150 liralık bir geliri var. Oradan SSK kesintisi, vergi kesintisi, gelir vergisi kesintisiyle o 100 liraya iniyor. Yani siz aslında paranızın üçte birini zaten kaynağında kaybediyorsunuz. Sonra cebinize giden 100 liradan da vergi, ÖTV ödüyorsunuz. O para iniyor 70 liraya. Yani 150 lira para kazanıyorsunuz. Yarısı sizin gerçekten harcadığınız oluyor. Yarısını devlete ödüyorsunuz. Bunu bir bilelim. Bunu ısrarla dile getirelim. En azından bu bilincin oluşmasına katkıda bulunalım diye düşünüyorum.
Evet, sesimizi daha çok yükselteceğiz, daha çok takip edeceğiz. Daha çok duyulması için de muhalefete hani ve tabii ki hükümete daha çok yükleneceğiz. Peki muhalefet, şimdi DEVA Partisi olarak meclistesiniz. Olağanüstü toplantılar için yeterli sayı bulunuyor ama tabii ki o bir genel görüşmeye dönüşmüyor. AK Parti ve MHP oylarıyla reddediliyor.
Doğru.
Nasıl bir iktidarla karşı karşıyasınız? Muhalefet olarak sizin sıkıntınız nedir bu iktidardan? Bu iktidar halkı eziyor. İşte zam değil soygun diyoruz. Muhalefete ne yapıyor bu iktidar?
Ya şöyle, meclisi biraz daha çalıştırması lazım iktidarın. Yani çalıştırmak gibi bir niyeti yok tabii. Yani dediğiniz gibi iki tane olağanüstü görüşme daveti yapıldı. Meclis tatile girdiğinden bu yana. Bir tanesi 25 Temmuz günü ekonomiyle alakalı bir görüşmeyle ki ben de orada son kürsü konuşmasını yaptım. Önerge sahibi olarak. İzlemek isteyenler YouTube'dan bakabilirler. Burak Dalgın TBMM konuşması diye. Bugün konuştuğumuz konularla alakalı bir 10 dakikalık hitap yaptım genel kurula. Diğeri de bugün Akbelen'le alakalı. Her ikisinde de muhalefet oradaydı. Biz DEVA Partisi olarak neredeyse tam kadroyduk. Yurt dışında olanlar ve veya raporlu olanlar hariç. Bir takım konuşmalar yapılıyor. Fakat iktidar bunu önergeyi reddetmeye gayret ediyor. Etsin yani, sorun yok ama biz bunu ittirmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim işimiz vatandaşımızın sözcüsü olmak. Fakat iktidara da tavsiyem, bunları müzakere etmekten niye çekiniyorsunuz? Ekonomik Pahalılık, zamlar, ekonomik sorunlar hepimizin meselesi. Bunu niye müzakere etmiyorsunuz? Niye mesela meclisi kapatmak istiyorsunuz? Akbelen meselesini niye daha fazla detaylı konuşmak istemiyorsunuz? Yarın öbür gün başka konular da olabilir. Yani meclis Türkiye'nin bir müzakere alanı değil mi? Adı üstünde Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ve şunu unutmayalım, biz çok hakikaten bu anlamda büyük bir seçkinliğe sahibiz. O da ne? Dünyada İstiklal Savaşı'nı mecliste yapan tek ülkeyiz. Bakın bu beka meselesi, zor sorun falan denen şeyler, ya düşman ordusu Polatlı'ya kadar gelmiş, Ankara'nın bir saat mesafesine gelmiş. Orada bile siz bu işi mecliste götürüyorsunuz. Yani meclis İstiklal Savaşı'nı yapabiliyorsa, orada bile bir ortak akıldan, hukuk ekseninden, demokratik temsilden taviz verilmiyorsa, ki bundan 100 sene öncenin şartlarıyla, biz bugün çok daha iyisini yapabiliriz. Bakın Cumhuriyetimizin 100. yılı değil mi? Yani bu 100 yılda Cumhuriyeti birazcık daha demokrasiyle, daha katılımcı bir süreçle taçlandırmak için biz hepimiz buradayız. Yani en azından o açıdan bir araya gelebiliriz. İktidar meclisi niye çalıştırmıyor? Çalıştırsın, buyursun. Sesten niye korkuyor? Doğru hesap vermekten kaçmasın. Buyursunlar, konuşsunlar. Biz de konuşalım. Vatandaşımız da görsün. Yani gene istedikleri kanunlarda istedikleri oyu verebilirler ama müzakereden kaçmak uygun bir şey değil.
Peki yani bu hedefler tutmuyor, enflasyonda da tutmuyor. İşte hiç kalkınamıyoruz biz gerçekten Türkiye olarak. Sizce gerçekten bu ekonomideki çöküntüyü, enkazı kaldırabilecek mi? Hükümetin böyle bir opsiyonu var mı? Acilen ne yapılması gerekiyor ya da?
Vallahi hükümet inşallah yapar. Yani hükümetin başarılı olmasını, bu alanda başarılı olmasını isteriz. Biz de o yüzden görüşlerimizi söylüyoruz. Bu aman kötü yapsınlar muhalefetini ben reddediyorum. Benim muhalefet anlayışım doğrular varsa desteklemek, eksikler varsa tamamlamak üzere önerilerde bulunmak, yanlışlar varsa karşısına dikilmek. Yani kategorik bir yaklaşım değil. İnşallah da başarılı olurlar. Başarılı olurlarsa hepimizin hayatı daha ilerler. Bunu düzeltmek için hükümetin yapması gereken birkaç şey var. Bir tanesi kapsamlı bir program, acil bir orta vadeli program hazırlamaları ve bunun arkasında durmaları lazım. İkincisi bunu sağlayacak olan şeffaflık, enflasyon verileri başta olmak üzere. Çünkü emeklinin, memurun ve dolayısıyla bütün çalışanların maaşlarını etkileyen bir şey enflasyon verisi. Ve akademik bir şey değil yani. İnsanların evine giren parayı eksik veriyorsunuz enflasyonu düşük göstererek. İkincisi bu büyük bir şeffaflık hamlesi. Üçüncüsü bunun arkasına siyasi iradeyi koymak, icraatı koymak. Çünkü lafta orta vadeli programlar yapılabilir. Bu bugüne kadar her sene yapıldı. Hedefler tutmadı yani. 2024 senesi için 10 lira dolar kuru tahmin ettiler. İşte gelinen noktayı görüyorsunuz. O yüzden komik olmayan gerçek bir irade koymak lazım bunun arkasına. Bu bir temeli sağlamlaştırır. Ondan sonra da lütfen Türkiye'yi bir kontrol kumanda ekonomisi haline getirmekten çıksınlar. Kontrol kumanda ekonomisi ki Türkiye şu anda o durumda.
Ancak kıtlık getirir, ancak kara borsa getirir, ancak kuyruk getirir. Türkiye'yi bir kontrol kumanda ekonomisi olmaktan çıkarsınlar. Ne demek kontrol kumanda ekonomisi? Şunun fiyatını ben belirleyeyim, öbürüne baskılayayım, ötekilerin satış yapmasını yasaklayayım, işte devlete bakkallık yaptırayım falan. Ya bir bırakın şunu, şunun bir önünü açın. Piyasa bir çalışsın doğru düzgün bir şekilde, maliyetleri düşürmeye odaklanın. Ondan sonra bollukla biz buradan çıkarız. Kıtlıkla ekonomik buhrandan çıkılmaz. Ekonomik buhrandan bollukla çıkılır. O yüzden maliyetleri aşağı çekecek, üretimi serbestleştirecek ve bollaştıracak politikalar uygulanması lazım. Hükümet günlük tedbirlere gittiği için işte filanca ürünün ihracatını yasaklayayım, falanca ürüne şu kadar fiyat vereyim, işte bakkal açayım devlete, devlet bakkallık yapmaya başlasın. Bunlar hiçbir şeye çözüm olmaz. Önemli olan bolluğun önünü açmak, onun yolu da daha fazla üretmek. Daha fazla üretmek için de insanlara güven vermeniz ve maliyetleri düşürmeniz gerekir. Hükümete şiddetle bunlara doğru odaklanmasını öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Burak Dalgın'a. Ekonomide düzelme ancak bollukla olur. Çünkü hani bolluk içinden bir çözüm çıkabilir diyorsunuz. Ama hani son kertede iş sanki vatandaşın üzerine düşmüş gibi. Zaten bütün yük onlarda, bütün yük bizde. Ben niye her gece soruyorum kendime, niye iki kat motorlu taşıtlar vergisi ödeyeceğim diye. Buradan anladım, daha çok sormam gerekiyor. Bizim bıkmamamız, yılmamamız ve siyasetin, özellikle de iktidarın, hani muhalefet kendi iç tartışmalarıyla daha çok meşgul son dönem ama siyasetçinin üzerine gitmemiz gerekiyor. Bu zam yangınından öyle veya böyle kurtulacağız, yani kurtulmak zorundayız. Biz kendi kendimizi kurtaracağız gibi.
Tabii milleti gene milletin azim ve kararı kurtaracak. Onu unutmamak lazım. Ve iki şeyi unutmamak. Yani şu, ya demokratik ülkelerde iki tane yaklaşım var. Bir tanesi sözde demokrasi, birisi özde demokrasi diyelim. Sözde demokrasi 4 yılda bir sandığa giderim, oyumu veririm. 4 sene hiçbir şeye karışmam. 4 sene sonra tekrar bakarım. Bu vatandaşı uyuşturan ve bence sözde bir demokrasi. Bir de bir özde demokrasi var. Ben tabii ki oyumu veririm. Ana katılımım budur. Ama arada da siyasete katılırım. Partilere mektup yazabilirim. Dediğiniz gibi motorlu taşıtlar vergisini ekstra öderken dekonta not düşürürüm. Muhalefet milletvekillerine ya da iktidar milletvekillerine yazarım. Bunları fazlasıyla katılımcılıkla arttırabilirim diye düşünüyorum. Esas özde demokrasiye geçişimizin adımları var. Cumhuriyetimizin de 100. yılını tamamlıyoruz. O açıdan da bir fırsat olur diye ümit ediyorum.
Bu arada bir izleyicimden soru var. Hep Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek ve ekibi hani yeni yönetim sorumluymuş gibi gösteriliyor ama sanki ötekiler günahını ya da işte bu hesabını verdi mi? İşte Berat Albayrak, Nurettin Nebati, herkes böyle vurdu geçti, kırdı geçti, yıktı geçti, döktü geçti. Sadece de sorumlu Mehmet Şimşek değil.
Yok, sorumlu Mehmet Şimşek tabii ki değil.
Çünkü hesap verilebilirlik yok.
Bugün
Yani onların günahı ne olacak Allah aşkına diye de herkes dizini dövüyor tabii.
onu tabii vatandaşımız seçimde değerlendiriyor. Ona bir şey diyemem daha fazla ama bugünkü bakan için açısından söyleyeyim. Yoksa sorumluluk onda olduğu için söylüyor değilim yani.
Meclisteki konuşmamda Celal Bayar'a atıfla bu kış memleket komünizm gelecek dediniz. Bu sözde ne demek istediğimi açıklar mıyım? Tabii ki memnuniyetle açıklarım.
Evet, memlekete komünizm gelecek dediniz.
Vaktiniz varsa.
Bu sözde ne demek istediniz?
Şöyle, yani Türkiye'de komünizm lafına büyük bir alerji var ama ismini bir kenara koyup içeriğine baktığımızda bayağı komünizme yatkın bir ortamda yaşıyoruz. Yani devlet bakkallık yapıyor mu? Yapıyor. Televizyon kanalı işletiyor mu? İşletiyor. Kredilerin yarısını veriyor mu? Veriyor. Bir sürü ürünün fiyatını belirliyor mu? Belirliyor. Maaşlar aşağı yukarı eşit düzeye geldi mi? Neredeyse kabiliyetten, eğitimden, tecrübeden bağımsız şekilde geldi. Devlet bir sürü şeye aman devlet karışır mı, küser mi, bozulur mu diye insanlar tweetlerini yazıp yazıp siliyor mu? Siliyor. 3 aşağı 5 yukarı bayağı bundan 45 sene önce Celal Bayar'ın söylediği noktaya geldik diye bir ironi yapmıştım. Tam da ironi değil, yarı ironi maalesef. İzleyicimize de teşekkür ediyorum. Bu
Devlet devletliğini yapsın tabii yani. Sonuçta devlet baba dediğimizde bir şey var.
devlet işini yapsın. Babada problem var. Devlet baba derseniz bugün sever yarın döver. Devlet baba değil, devlet baba değil, devlet mabut değil, yani tanrı değil.
<laughs> Ama sevip de döven babalar, hem sevip hem döven babalar da tarih oldu.
Devlet işini yapsın.
Yok öyle babalar artık.
Evet, o yüzden o işleri bıraksın. Devlet işini yapsın yeterli. Yani devlet bizim vergilerimizi kendi işini yapsın.
İşini yapsın, üzerine düşeni yapsın.
Yani herkes kendi eşinden, dostundan, babasından sevgiyi görsün. Onu gösterecek organizasyonlara ihtiyacımız yok.
Valla bu çok teşekkür ediyorum Burak Dalgın'a. Bu zamlar zam değil, gerçekten zam mı soygun mu diye sormuştum ben bu yayının başlığında. Bir soygunun içindeyiz. Müthiş bir yük bindirildi sırtımıza ve biz siyaseti de iktidarıyla muhalefetiyle her cephesiyle sorgulamaya, üstlerine gitmeye ya da bu yangını söndürmeye devam edeceğiz. Baskılar sonuç vermeyecek, sorumlular sorumluluklarını bilecek ama bu sürede gerçekten güç kazanmamız gerekiyor. Dayanışarak büyümemiz gerekiyor diyorum. Bu yayın için Burak Dalgın'a tekrar teşekkür ediyorum.
Ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir başka Serbestiyet yayında görüşmek üzere. Bu zam meselesini gerçekten hayatımıza etkilerini, daha işte doktor bulamayan, hastane bulamayan, hastaneye gidemeyen insanlar var artık. İşte bunlar böyle çok tuhaf hikayeler gibi geliyor ama işte ev sahibi kiracısını öldürüyor, kiracısı ev sahibiyle kavgaya başlıyor. Müthiş bir yozlaşmanın içinde kültürel olarak da birlikte yaşam kültüründe de çok büyük sıkıntılar yaşayacağımız bir sürece zaten girdik. Daha da büyüyecek görünüyor bu bozuk düzen. Buradan kurtuluşun, çıkışın yolunu da hep beraber bulacağız diyorum. Buyurun Burak Bey, son bir şey mi söylüyordunuz?
Şöyle, ben bir son bir şey söyleyeceğim. Bu zam meselesiyle ilgili bu hep rakamlarla konuşuyoruz. Bunu zamlar, yüzdeler konuşuluyor da bunlar sayıdan falan ibaret değil.
Evet.
Bunların altında insan var. Bunu unutmayalım.
Yetersiz beslenen çocuklar, bunların gelişememesi. Tahammülsüzlük sonucu birbirine düşen insanlar, yıkılan yuvalar. Artan asayiş olayları, bu hırsızlık, uyuşturucu, kavga. Ertelenen bakım onarım ve yatırım çalışmaları, bunun neticesinde alınan altyapı riskleri. Borç sarmalına düşen vatandaşlarımız. Bizim konuştuğumuz zammın, geçimin altında esas bunlar var. Bunların altında insan var. İnsanlar sayıdan ibaret değil. İnsanı sayıdan ibaret sayan anlayışta reddetmek durumundayız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok doğru söylediniz. Bir başka Serbestiyet yayınında görüşmek üzere. Hoşça kalın.